Tebrik ediyorum, yürekten tebrik ediyorum. Ee, alın terleriyle, güçleriyle, verdikleri emekle birinciliği kazandılar. İnşallah önümüzdeki yıl kendilerini yenecek bir ekip e, bulurlar. Yoksa önümüzdeki yılda bu ekip birinciliğini koruyabilir. Tekrar tebrik ediyorum ee, ve e, bu kendisine hediye ediyorum.
Alkışı nerede alkış?
Gerçekten birinci olmak güzel bir duygu ve ilk yılından birinciliği almaktan gurur duyuyorum. Gelecek yıllar için daha birinciliklere teşekkür ederim.
Evet, şimdi büyüklerde çuval yarışmasında birinci olan Ali Filiz, Ali Filiz miydi?
Ali dayı, Ali Bey bir tane daha.
Ali Filiz hocama
Bir tane daha. Yine yok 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 bekle. Yine Ali Bey onu da versin. Şey var, çok var. Onu da versin.
hediyesini vermek üzere tekrar Ali Bey'i sahneye davet ediyorum.
Peki, teşekkür ediyorum, teşekkür ediyorum. Bakalım burada ne hediye? Yarışma, e, yarışma açabilir, açalım.
Açabilirsiniz.
Evet, açalım bakalım ne veriyorlar yani.
Öğretmene kitap vereceğiz herhalde.
Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim, mealli Kur'an-ı Kerim açalım. Bir de onu da açalım, açalım, açalım. Yani bakalım, okuyalım belki e, izleyicilerimizden, evet. Elmalı Muhammed Hamdi Yazır'ın e, renkli e, kelimelerle yapmış olduğu Kur'an meali güzel bir cilt, e, güzel bir cilt Merve Yayınları'nın aynı zamanda bilgisayar hattıyla dizildi. Şimdi bu ödülü
Hocamıza çuval yarışında birinci.
çuval yarışında birinci geldiği için tebrik ediyorum. Evet, o da bir e, marifet, kesinlikle marifet. Başarılar diliyorum. E, sizi hem tanıyalım hem de e, görüşlerinizi alalım.
İsmim Ali Filiz. Salih Önel hocamızın e, e, damadıyım. Küçük kızının eşiyim. Ürgüplüyüm. Bayana değil. Yarısı bayana, yarısı Ürgüp. Öğretmenim. Van'da görev yapıyoruz. Ee, yarışma bir eğlenceydi. Bu organizasyon çok güzel olmuş. Herkesten Allah razı olsun. Emeği geçenlerden. Verilen hediye çok daha önemli. Ee, ahir zamanı kitabı Kur'an-ı Kerim verildi. Herkesten Allah razı olsun. Bütün verilen hediyeler değerlidir ama bu verilen hediye çok daha değerli. Alanlardan Allah razı olsun. Verenlerden Allah razı olsun. Burada emeği geçenlerden Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.
Evet, biz teşekkür ediyoruz.
Evet, biz teşekkür ediyoruz.
Enişteye teşekkür ediyoruz. E, bu başarısından dolayı da tekrar kendisini kutluyoruz. Böylelikle başarılı bir enişte.
Resim at, su at. Resimli şey al.